Bu sene 10.sü düzenlenen Altın Melek Ödülleri görkemli bir törenle sahiplerini buldu. Törende Samsun'dan psikolog, kişisel gelişim uzmanı Ayşe Aydın, yılın en iyi kişisel gelişim uzmanı olarak ödüle layık görüldü. Aydın Kanal S mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Kişisel gelişim adına ödül aldık. Felsefem şudur: insanlara katkı olmak, katkı almak. Bu durumda da aldığım en güzel katkı diye düşünüyorum. İnsan iki uçlu bir varlıktır. Madde ve manaya bakar, iki boyutludur. Annesinden babasından öğrenmişlikleriyle hayat sürerse şimdiki şu yüzyılda o bilimin çok hızlı bir geliştiği dünyada bir daral yaşamakta, yani varoluş sarmalı yaşamakta. Bizler burada kişilere 360 derecede tekrar olaylara bakabilme ve bu sarmaldan nasıl çıkabilmesini öğretiyoruz. Hayatta en önemli şey cesarettir. Bir kez cesaretle adım attığında neleri değiştirebildiğini kendi bile şaşıracaktır.
Başarılarınız daim olsun. Bir fotoğraf.